Herkese selamlar, saygılar dilerim dostlar. Ark Scorched Earth'ün beşinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sözünü verdiğim gibi bugün daha O P dropları arayacağız. Ama bugün kese kese ilerlemeyeceğim. Bugün sizlerle beraber dropları arayacağız. Evet, geçen bölüm hatırlıyorsunuz, ben birazcık daha kayıt dışı yedi seviye daha atladım ki neredeyse tüm droplara bakabilelim. Bu bölüm bakabildiğimiz kadar drop bakmaya çalışacağım. Ee, bu bölüm bir şeyler belki evcilleştiririm ama bölümün çoğunluğu bu bölümlük drop bakmakla geçecek ki O P bir şeyler bulana kadar. Umarım beğenirsiniz. Gayet de eğlenceli bir bölüm olacağını düşünüyorum. Evet, yavaştan başlayalım abi. Evet, geri geldim. Ufak da bir plan değiştirdim. Bugünkü planımız ise Concavenator eğerini gördükten sonra Concavenator evcilleştirmeyi planlıyorum. Evet, Concavenator eğerini gördükten sonra Concavenator aramaya çıktım ve yüksek seviye bir tane bulunca evcilleştirmeye karar verdim ben de. Allah bunlar geliyor. Ee, bu yüzden de evcilleştirmeme yardım etsin diye yanıma dikenli ejderimi aldım. Şöyle şeylerden kurtulmama yardımcı olsun diye. Kendisi çok işlevsel bir şey olduğu için. Tam şurada altı yüz yetmiş beş seviye bir tane buldum. Arkadaşlarımdan kurtulacağım ama.
Evet ama arkadaşlar böyle duman atarak beni boğmaya çalışıyor. İki dersem hiç etki etmez. Şöyle öldürmeye çalışacağım. Hasarını da arttırabilirim. Yanlış hatırlamıyorsam bunların da kostümleri vardı bu arada. Arkadaşından dikkat çekmeden kurtulabilir miyim bilmiyorum. Şöyle atsam hiç dikkatimi çekmiyor. İyi, o görmeden seni avlamaya çalışacağım ben de. Uh-oh. Hayır, hayır, boğulacağım. Daha boğuldum bile biraz. Arkamdan geliyor. Bunlar geri gelebiliyor, evet. Böyle bir sorunlar var. Ben vuramıyorum da. Öl artık. Evet şükür. Burada bayağı bir X P notu da kastım. Kayıt dışı. Biraz drop da kovaladım. O da var. Mesela ah, sarı bir tane drop buldum. Bakın bana neler verdi. E, mantis mi dersiniz, kalkan. Destansı kalkan. Bayağı bir şey. E, destansı Gallimimus eğri de verdi. Onlar da var. Bir sürü bir şey verdi bana ama bunu bayıltmak işkence olacak gibi geliyor bana. Çok dayanırım ki ya. Hiç dayanmaz galiba. Arada bumerang da atacağım bu yüzden. Hatta direkt bumerang atayım. Uh-oh. Karakterimiz. Evet. Herhangi bir şekilde güçlü bir crossbow elde edemediğim için bunlarla devam etmeye. Evet, hiç duman atıp kaçmaya çalışmıyorum. Evet, double. İki kişi dalmayın bana ama. Aslında akrep de biraz vurdu. Zehirlediği için daha, daha fazla uyuşturalım. Gerçekten arkadan çıkmak çok zor oluyor. Oklarım da çok kolay üretilmediği için birazcık fazla da hasar yiyorum. Uh-oh. Bundan sonrasında Allah duman geri geliyor. İki atsam peki. Bunlar da azıcık etki eder herhalde. Gördüğünüz gibi yedi yüz yetmiş iki vurmasına rağmen hiç de az vurmuyor açıkçası. Ben neden hala duman altındayım? Bunu almaya devam etsin diye uğraşıyorum da bu habire beni dumana atıyor ya. Evet, beni de öldürmeye çalışıyor.
Evet, bu arkadaşı evcilleştirmek birazcık sıkıntı. Bunu söyleyebilirim size. Au, hadi ama. Bıkmadın şu dumanlarından. Gerçekten mi? Ne kadar uyuz bir hayvan bu ya. Açıkçası evet. Falsosuchus'tan Falsosuchus'un ilham alınan hayvanı kendisi de çok sinir bozucu olduğunu söyleyebilirim. Falsosuchus'tan daha sinir bozucu hatta. Nereye gitti? Nereye gitti o ya? Nasıl bir anda yok mu oldu? Hay, nereye gitti o hayvan? Allah Allah. En son duman attığı yer şu taraf. Yok mu oldu? Ne oldu? Yok, şurada. Torporu da çok hızlı düşüyor ya. Her türlü bir sorun. Nasıl yapıyorsun bunu hiçbir fikrim yok. Kafandan atsam ne kadar torpor yiyorsun? Atacak zaman yok. Çok duman atıyor bir de. Hareketsiz de az kalıyor. Sıkıştı en azından. Ona sevinebilirim. Terör kuşları, siz ciddi misiniz ya? Şaka gibi hayvanlar gerçekten. Au. Au. Hayır. Abi öldürecek beni de ya. Canım kalmadı. Nereye gitti bu yine? Orada. Şeylerle dövüşüyor ama öldüremeyecek galiba. Şu akbabadan da kurtulacağım. Bana da hasar veriyor çünkü. Gel, gel bana, gel eline bana. Gel her seferinde bana gel. Yani duman atıp kaçıyorsun ama her seferinde böyle davranıyor bu hayvan. Hayvanımın da yer canı da. E gelsene, niye koşuyorsun? Ben de çok hızlı değilim. Bu yüzden yine biraz sorunumuz var. Arkadaşın kendisi ne kadar güçlü olsa da bayağı bir hareketli. Evet, Mantis bana target oldu. O yüzden onu öldürüyoruz. Eee, o. Hadi ama duman ne zaman, ne kadar duman atıp duracaksın? Tutturamadım. Yüzde kırk. Fena değil ama hala duman atıyor. Kafa ağrısı yüzde yirmi üç. Evet, kafamız hala çok ağrıyor ve canımı dolduramıyorum. Hasar vermiyor, tatlı ses çıkarıyor ve kendisi çok şey. Ya Sinir bozucu. En azından Awesome Spyglass'ım var ki onu görebiliyorum. Yoksa dumanların arasında hiçbir şekilde göremeyeceğim yani. Arkadaşını çağırdı. Git. Hayır. Dur. Tamam. Bizim aradığımız bu. Ben ben o kadar uzak atabiliyorum. Nasıl? Sen bir öl. Ve yine seviye atladım. Yine her şeyde seviye atlıyorum. Oklarım bitti. Hakikaten oklarımı bitirdim. Yedim bitirdim oklarımı. Oklarımı. Ya umarım evcilleştirmeme de değersin. Hayvan bulmadan bizim yarı canımız var. Duman mı attım hazırlanıyorum? Şeysin, kurnazsın da. Bundan sonra bumeranglarla devam edelim. Kütüphaneye. Harika. Torporu çok oldu diye mi kaçıyor acaba? Yok. Donatörler torporlarına göre kaçmıyor. Yarı canımdan çok daha az canım kaldı ya. Duman. Nerede? Ha o. Geri geliyor. Ya altmış iki K. Çok güzel. Hayır çok kötü. Hayır. Çık çık çık. Nereye gitti o? Yine bir taraflara gitti o ama. Kafa arası yüzde kaç? Yüzde otuz iki. Ya hadi ama sen şaka mısın? Yine boğuluyorum ya. Kumun içinde boğuluyorum arkadaş. Var mı arttıran? Ya Konkono. Niye bu kadar sinir bozucusun? Kuyruktan ısırayım şöyle. Bu da iyileşti ama. Bu da kolay ölecek. Bunun hasarı çok. Öl. Abi duman atıp kaçıyor be abi ya. Son cooldown'da olduğu için uğraştırıyor. Bumerang atıyorum ama torporunun dolması lazım. Niye dolmuyor? Kumun altında olmadığı için mi? Böyle bir şey mi var? Kumun altındayken torpor yiyor yanından sadece. Ya atıyorum işte bumerang.
Ya atıyorum. Yine dolmuyor. İlla kumun altına mı girmesi lazım? Şaka mı bu? Evet, nihayet geri geldim. Ve gördüğünüz gibi de Konkavanatör'ü bayılttım. Nihayet. Arkadaşın kendisi çok zor bayılıyor. Dediğim gibi. Ama yine de ne olur ne olmaz bayılttım bir şekilde. Ve şimdi evcilleşmesini bekleyeceğiz. Ama tabii ki de bu sefer acıktırma iksiri yapmadım. Onun yerine çiğ lezzetli et arama arayışına çıkmayı düşünüyorum. Maalesef ki yanıma da sadece Thorny Dragon'ı aldım. Başka bir canlımı alamadım. E, keşke Procoptodon'umu da alsaymışım. Bazen dinozorlarımı Goza'da bulundurmam gerekiyor. Bunu unutmasam iyi işte. Tek kötü olan yanı bu. Bunun dışında etrafta herhangi bir çiğ lezzetli et içeren bir şey yok gibi görünüyor. Polimer içeren var ama bayağı. Ve kitin. Bunlar yürüyen poli, polimer işte. Odun da toplayabiliyoruz tabii ki de. Gayet güzel odun topluyor ama şimdi bunlara ihtiyacım yok. Bunun yerine bu arkadaşın evcilleşmesi lazım ama bu arkadaş epey yavaş evcilleşecek. Otçulumuz olmasa da böyle kırbaçla toplayabiliyoruz. İyi ki de almışım bunu. Doğru, hayvanlarımızı eğitelim. Hayvanlarımızı da itebiliyoruz bununla. Böyle böyle topluyorum. Narkotikleri vesaire. Topla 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 topla. Bunların hepsini alacağız. <clears throat> Kaktüs özü de elde ettik en azından. Ee, benzinim olsaydı testereyi kullanabilirdim. Ama maalesef ki yok. O yüzden kullanamıyorum. Dikenli ejder yardım et. Orada dikenli ejderin de yanını yenileyerek tekrar geldim buraya. Ondan sonra onu aramaya çıktım. Bulmaya çalıştım vesaire vesaire. Bayağı bir şey oldu. Bayağı bir zaman kaybı oldu or-, oralarda. O yüzden bilerek kestim oraları. oraları. Sen inanılmaz zor. Ee, sende bir şey yoktu. Doğru. Şimdi sana da şunu koyacağım. Derim yapabiliyor muyum? Buna bakayım. Evet bakayım. Evet yapabiliyoruz. Bir tane üreteceğim o halde.
Keşke çiğ lezzetli içeren bir şey olsa şuralarda. Bir dakika. O neydi? Ee, şuradaki kuyruğu gördünüz mü arkadaşlar? Şurada tam bir Deathworm varmış. Tam görebiliyor musunuz bilmiyorum ama tam aşağıda. Oyun genelde bug'a girerek bunları yukarıda gösteriyor. Aa, bakın şurada da var. Bunlara acaba ki kendi ejderime mi saldırsam? Kendim seviye atlamak istemiyorum çünkü. Çünkü bu Deathworm'lar bayağı seviye veriyor. Ve benim de pek bunlara ihtiyacım yok galiba. Evet, bu haritadaki bütün Deathworm'lar yine bir seviye. Tıpkı Jerboa gibi. Ama nerede bu Deathworm? Beni görmüş olması lazım. Yok. Beni göremedim. Daha uzaklaştırabiliyor muyum? Hayır. Allah Allah. Tam buralardaydı. Hı. Evet, şurada da bir tane varmış. Tamam, belki ona gideriz. Bakın gördüğünüz gibi daha net görebilmeniz için şöyle gösteriyorum. Tam orada. Bize doğru gelmesi lazım şu an. Ben ona doğru geliyorum çünkü. Beni fark etmen lazım. Hey. Fark et beni. Beni görmüyor mu acaba? Aa, renkliymiş bir de. Renkli. Renkli bir at. Evet, buna Moskov'umu e, Moskov demişim. Kendi ejderimi saldırtıracağım. Bana niye bakıyorsun? Hayvanama git. Yok, illa bana gelecek. Ama neyse, çok geçmeden ölüyor. Ee, çiğ lezzetlerini alıyorum. Şunu da alacağım. Ne kadar seviye atlatıyor? Evet, üç seviye atlatmış. Bayağı bir iyi. Platformlar bir seviye oldukları için kolay kesiliyorlar tabii ki de. Onu da söyleyeyim. Evet, böyle değişik değişik yanları olabiliyor. Neyse biz ee, Konkonotorumuzun yanına geri dönelim. Evet, neyse. Koş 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 koş. Kendi ejder niye bu kadar yavaş ya? Hayvan o kadar koşuyor ama yine de çok yavaş. İlginç yanı da bu ya. Ben de hızlı seviye atlamaktan yorulduğum için böyle atlıyorum. Yok, yakınlarda bir tane daha Deathworm var galiba. Tam göre, göremesem de evet, tam şurada bir tane daha Deathworm var. Ama kendimizi pek fark ettirmesek iyi. Çünkü Deathworm'larla uğraşmak bildiğiniz üzere sıkıntı.
Oo, ta nereden veriyorum ben bu hayvanı? Evet, yanlışlıkla biraz zorla yedirdim ama yapacak bir şey yok. Yani bunun dikenleri niye bu kadar torpor veriyor ya? Hatta hiç vermiyor bile. Bakın. Hiç. Torpor da yok. Hepsini tuttursam tutturamadım. Biraz daha sağlık kaybetsem. Yok. Biraz daha. Birazcık daha. Azıcık daha. Şöyle. Hiç hepsini tutturamıyorum. Ona rağmen iyi kötü torpor alıyorum. Fena sayılmaz. Şu akbabayı da öldüreceğim. Böyle boş boş gezinerek bir şeyler yapmasın. Ben niye abi akbaba öldürüyorum? Evcilleştirebilirim. Bunlar normal ete mi çürük ete mi evcilleşiyor bilmiyorum ama. Herhalde çürük et seviyorlardı öyle bir şeyler. Oh, hava karardı yine. Yani normalde buralara benim geçmem lazım ama işte ondan sonra hile yaparak mı evcilleştirdin diye yazanlar oluyor. Diyerek geçmiyorum. Evet. Çok karanlık oldu böyle de ya. Şöyle. Hı, böyle daha iyi. Ha, burada da not var. Alsam mı ki? Bence almayalım ya. O niye? Jerboa mı o ne? Çöl faresi. En azından daha fazla sıkılmamanız için buralara hızlandırabilirim.
Ee, şey evet, daha demin yanlışlıkla kaydı kapattığımı yeni fark ettim. Bu esnada Concavenator da tam evcilleşmişti. Ee, ve gördüğünüz gibi artık Concavenator'u evcilleştirdik. Daha demin evcilleştirince siz göremediniz ama evcilleşti işte. Oyunda isim verme ekranı esnas-, esnasında ben de geldim. Şimdi arkadaşımızın özelliklerine kısaca gelecek olursak sağ klik topraktan çıkar. Yine sağ klik toprağa girer. Birazcık şey Falsosuchus gibi yine bahsettiğim gibi. Space'e basarsam kumda zıplayabiliyor. Onun dışında normalde saldırması lazım ama saldırmıyor şu an. Niye bilmiyorum. Karadayken saldırıyor. Topraktayken de saldırabilmesi lazım. Evet, tam böyle köpek balığı gibi. Evet, işte tam böyle saldırabiliyor olması lazım. Özellikleri bu kadarcık. Onun dışında bize yaptığı gibi kum şeyi yapabiliyor ama bunu biz süreli yapabiliyoruz. Tekrar basmama rağmen yapmıyor gördüğünüz gibi. Kısa bir süre geçmesi lazım. Ama onun dışında ben gayet beğendiğimi söyleyebilirim. Keşke üzerinde silah da kullandırsaymış. Tam öyle, öyle yapacakmış gibi bir havası var çünkü. Neyse. Ben ona on üzerinden on veriyorum bu arkadaşa. Sizin kaç verdiğinizi bilmiyorum ama yine de sizlerin de beğendiğini düşünüyorum açıkçası. Neyse, dikenleri, dikenli ejderi de alıp gitsem mi buradan ya da bir tane daha mı bulsam bundan acaba? Bulsam bile evcilleştiremem. Çünkü oklarımın hepsini bit- Evet, bölümümüzün de buradan yavaştan sonuna gelelim. Evet, biliyorum biraz sıkıcı bir bölüm oldu bu bölüm. Üzgünüm bunun için. Hepinizden çok çok özür dilerim. Bölümün şimdi bu kadar sıkıcı olmasından dolayı. Ama en azından iki tane yeni dinozorumuz olduğunu söyleyebilirim. Biri Akbaba, biri Concavenator. Umarım bir sonraki bölümleri daha eğlenceli yapabileceğimi düşünüyorum. Şimdilik yirmi dakikalık bir bölüm olmasını istedim bu bölümün. otuz dakika olmasını da isterdim ama maalesef şimdilik bu kadar yapmaya karar verdim. E, her neyse, şimdilik benim diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.